Sayın Cumhurbaşkanlığı Konseyi Başkanı, aziz kardeşim Sayın İzzetbegoviç, değerli basın mensupları, Bosna-Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi Başkanı, değerli dostum Bakir İzzetbegoviç'i Ankara'da ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kendisine ve heyetinin kıymetli üyelerine de hoş geldiniz diyorum. Sayın İzzetbegoviç, Mart ayında Bosna-Hersek Cumhurbaşkanlığı Konseyi Başkanlığı'nı devralmasından sonra ülkemize ilk ziyaretini gerçekleştirmektedir. Malumunuz, Türkiye ile Bosna-Hersek arasındaki ilişkiler köklü bir tarihi geçmişe ve beşeri bağlara dayanmaktadır. Çok güçlü ve özeldir. Türkiye daima Bosna Hersek'e destek vermiştir ve vermeye de devam edecektir. İkili ilişkilerimiz mükemmel düzeyde seyretmektedir. Bugün değerli dostum Sayın Bakir İzzetbegoviç ile ilişkilerimizi özellikle ekonomik alanda daha da ileri götürmek üzere neler yapılabilir bunları konuştuk detaylı olarak. Ticaret hacmimiz yaklaşık dört yüz milyon, Bosna Hersek'teki yatırımlarımız da yüz kırk beş milyon dolardır. Tabiatıyla iki ülkenin sunduğu fırsatlar ve mevcut potansiyeli düşündüğümüzde bu rakamların tatmin edici olmaktan ne kadar uzak olduğunu görüyoruz. Diğer yandan Ziraat Bankası, TİKA, Yunus Emre Enstitüsü, Anadolu Ajansı, belediyelerimiz ve diğer birçok kurumumuz ise kültürel mirasın restorasyonu, yerlerinden edilmiş kişilerin geri dönüşlerinin desteklenmesi, ekonomik kalkınma projeleri gibi Bosna Hersek için hayati önemde çalışmalar yapmaktadırlar. Bunları ve daha fazlasını yapmak için elimizden gelen gayretleri de sarf etmeye devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, görüşmelerimizde ikili ilişkilerin yanı sıra bölgesel meseleleri de ele aldık. Balkanlarda başlattığımız üçlü mekanizmaların devamına değindik. Bosna Hersek'in NATO ve Avrupa Birliği üyelik süreçlerine ilişkin son durumu gözden geçirdik ve yapılması gerekenleri tek tek aramızda tartıştık. Bildiğiniz üzere Bosna Hersek'in Avrupa ve Avrupa Atlantik kurumlarıyla süratle bütünleşmesini samimiyetle arzu ediyoruz. Bu konuda Bosna Hersek tarafına düşen sorumluluklar elbette vardır. Bunların en kısa zamanda yerine getirilmesi beklenmektedir. Bununla birlikte uluslararası topluma düşen sorumlulukları da unutamayız. Bu bakımdan Avrupa Birliği tarafından Bosna-Hersek için geliştirilmekte olan yeni yaklaşımı olumlu buluyoruz. Bosna Hersek'in NATO'ya üyelik süreci bağlamında ilerleme beklediğimizi de özellikle altını çizmek istiyorum. Değerli basın mensupları, Türkiye için Bosna Hersek'in bütünlüğü, istikrarı ve refahı çok önemlidir. Geçtiğimiz Şubat ayında Bosna Hersek'te gerçekleşen protestoları yakından takip ettik. Göstericilerin şiddete başvurmaları kesinlikle kabul edilemez. Ancak bu gösterilerin altında yatan sebepler de göz ardı yine kesinlikle ard edilmemelidir. Bu yüzden Bosna-Hersek halkının beklentilerinin karşılanması, sorunlarına çözüm bulunması ve işleyen bir devlet mekanizması çok ciddi ve acil bir ihtiyaçtır. iki bin on dört yılı Bosna Hersek'te genel seçimler yapılacağı yıl olacaktır. Her zaman vurguladığımız gibi beklentilerin dile getirilmesi gereken esas mecra seçim sandığıdır. Tüm siyasi partilerin ülkelerinin âli çıkarları ve halklarının ihtiyaçları doğrultusunda sorumlu ve sağduyulu bir yaklaşım sergilemelerini destekliyoruz. Türkiye seçim döneminde de bir yandan tarihten gelen bağlarının, diğer yandan Barışı Uygulama Konseyi üyeliğinin getirdiği sorumlulukları bir hakkın yerine getirmeyi sürdürecektir. Saraybosna Büyükelçiliğimiz, Barışı Uygulama Konseyi'nde Dayton sisteminin işlevsel bir şekilde ıslahı ve yıkıcı, bölücü akımların Yüksek Temsilcilik Ofisince caydırılması çalışmalarında aktif rol üstlenmektedir. Ancak şüphesiz ki Bosna Hersek'in geleceği bu ülke halkının elindedir. Bu bağlamda tahsis ettiğimiz yüz milyon avro soft loan kredisinin hem kalkınmaya hem de geri dönüşlere katkıda bulunduğunu büyük bir memnuniyetle öğrendim ki, değerli dostum ziyaret ettiği bölgelerde bu krediden faydalanan binlerce insanı gördüğünü ve hepsinin nasıl ekonomik hayata katıldığını bana geniş bir şekilde anlattı. Bosna Hersek'in mutlu, güvenli ve müreffeh bir geleceğe sahip olması için şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonra da değerli dostum Sayın Bakir İzzetbegoviç ile yakın işbirliği halinde çalışmaya devam edeceğiz. Sayın İzzetbegoviç'i Ankara'da ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti yeniliyor. Ülkelerimiz arasındaki yoğun ilişkilerin önümüzdeki dönemde de süreceğinin bir kez daha altını çiziyorum. Teşekkür ederim.